Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mahmudiye İlim Hizmet ve İnsani Yardım Derneği olarak 2025 yılında Ramazan-ı Şerif mübarek olsun iftar yemeği akşam dağıtıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Kıymetli siz hayırseverlerimize adına için iftar yemeği dağıtıyoruz. Mahmudiye İlim Hizmet ve İnsani Yardım Derneği olarak Ramazan-ı Şerif iftar yemeği 23 gün Muhammed Talha Fidan, Furkan Fidan, Mart 2025 Kamerun. Allah razı olsun, Allah kabul eylesin. Bu da iftar yemek yapıyorsun. Ve diman Allah ma'na bihi miskina ve yetimen ve asira. İnnama nutimukum lecillahi la nuridu minkum cezaan ve la şükura. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim razı olsun. Rabbim bin kere bereket versin. Allah'a emanet ol. Güle güle. Selamun aleyküm. Afrika'dan Esselamun aleyküm. Mahmudiye Derneği olarak 2025 yılında Ramazan-ı Şerif mübarek olsun iftar yemeği dağıtıyoruz. Kıymetli Muhammed Talha Fidan, Furkan Fidan adına için iftar yemeği Ramazan 23 gün şükürler ediyoruz. Dua inşallah. Ve izâ sâleke ibâdî anni fe inni qarîb. Ucibu daveted dâ'i izâ da'an. Felyestecîbû li ve liyu'minû bi leallehum yerşudûn. El Fatiha. Çok teşekkür ederiz. Selamun. Afrika'dan Esselamun aleyküm. Selamun aleyküm. Huda. Maşallah. Takabbalallahu minna minkum salih. Bismillah. Maşallah. Takabbalallah. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Akulu kullukum. Teşekkür ederiz. Rabbim razı olsun. Rabbim bin kere bereket versin. Ve yut'imuna ta'ame ala hubbihi miskinen ve yetimen ve asira. İnnama nut'imukum livecihillahi la nuridu minkum cezaan ve la şükura. Ramazan-ı Şerif mübarek olsun. Ayında iftar yemeği dağıtıyoruz. Çok mutlu olsun. Çok memnun oldum. Şükürler ediyoruz. Maşallah, maşallah. Takabbalallahu minna minkum salih. Şükürler ederiz hayırlı Türkiye. Rabbim razı olsun. Rabbim bir kere bereket versin. Çok teşekkür ediyoruz. Ve yut'imuna ta'ame ala hubbihi miskinen ve yetimen ve asira. İnnama nut'imukum livecihillahi la nuridu minkum cezaan ve la şükura. Çok teşekkür ediyoruz. Rabbim razı olsun. Rabbim bir kere bereket versin. Bütün merhum ve merhumelerine taksirat tenafi eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Ve siz hayırseverlerimize hayır sahipleri için işine işine bereket versin. Rabbim uzun ömürler versin. Şükürler ediyoruz. Maşallah. Takabbalallahu minna minkum salih. Rabbim razı olsun. Rabbim bir kere bereket versin. Şükürler ediyoruz aile Türkiye. Maşallah bu da güzel şekilde yapıyoruz. Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Şükürler ederiz. Maşallah. Takabbalallahu minna minkum salih. Esselamu. Afrika'dan Esselamun aleyküm. Selamun aleyküm. Mahmudiye Derneği olarak iftar yemeği akşam dağıtıyoruz. Teşekkürler. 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 Maşallah, çok teşekkür.